Hazreti Adem, insanlık nereden türedi? Bütün semavi dinlere göre Hazreti Adem'le Hazreti Havva'dan. Bunun karşısında yeni bir modern açıklama var. Maymundan, işte balıktan filan değişik şekiller alıyor ve zaten şöyle diyorlar, yani orada maymun önemli değil.
Tabii tabii, o sembolik.
Yani o orada Adem ile Havva'dan türemedi denmek isteniyor. Bunun ne anlamı var? Neyi değiştirebilir? Şimdi deseniz ki ben yazdım böyle bir yazı. Adem ile Havva'dan türedi demenin aklen bir mahsuru var. Çünkü Adem ile Havva'dan türeyen çocukları birbiriyle yatağa sokmadıkça, yani ensest ilişkiye sokmadıkça insanlığı türetemezsiniz.
Tabii. İlk ilişki aslında ensest ilişki.
Şimdi evet.
Habil ile Adem'in ilk cinayeti de bu yüzden çıkıyor.
Evet. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizleri kız kardeşlerle erkek kardeşleri yatağa sokarak soyumuzu üretmekten münezzehtir diye bir yazı yazdım. Hatta bunu yıllar evvel tartışırken bir hoca, Diyanet İşleri Başkanlığı da yapmış bir tefsir alimi, Dücane dedi, zaruretler haramları mübah kılar. İnsanlığın soyunun sürmesi için böyle bir zaruret vardı. O yüzden geçici olarak böyle bir yola başvuruldu. Ben de dedim ki hocam bu söylediğiniz bir fıkıh kaidesidir ve zaruretler insanlar içindir. Tanrı için zaruret yoktur.
Tabii. Adem'le Havva yaratmışken Ayşe ile Ali de yaratabilirdi.
Dolayısıyla
İkisinin çocukları oradan.
hayır, şöyle Şeyh Ekber Hazretlerinin, İbn Arabi Hazretlerinin söylediği gibi çok basit bir şey. Cenab-ı Hak 100.000 Adem, 100.000 Havva yaratmıştır.
Evet, evet işte.
Peki müfessirlerin bir kısmı Adem ve Havva, Havva geçmez zaten. Adem kelimesinin özel isim değil, cins isim olduğunu söylemiştir. Ki Adem Edim'den gelir. Edim İbranice toprak demektir vesaire. Yani onun linguistik analizleri, etimolojik analizleri yapılabilir. Fakat bunun hiçbir anlamı yok. Yani bu yapılan analizler ne kadar sağlıklı olursa olsun, ne kadar titiz olursa olsun, nihayetinde ilim adamlarının kendi aralarındaki bir alışveriş olmaktan kurtulamaz. Ne zamana kadar? Bir söylem halini alana kadar. Nitekim maymun hikayesi bir hurafe halini aldığı için bugün Adem Havva teorisine karşı veya açıklamasına karşı, yani dini insanlığın türeme biçimini, insanlığın menşeini dinen açıklamaya karşı ancak bir hurafe niteliği kazandığı için Darwin teorisi ya da işte insanlığın maymun evrim teorisi, maymundan geldiği teorisi bir şey yapmaktadır.
Evrim teorisi. Dengeleme mi?
Dengeleyebilmektedir. Yani hurafe halini aldığı için. Bilimsel olarak aralarında hiçbir fark yoktur. Yani şeyin, yani evrimse zaten hiçbir din evrime karşı çıkmaz. Yani bir bitkinin de evrimle geliştiğini zaten geleneksel bilim de biliyordu. Bu konuda şeyin evrime dayalı açıklamalar en az 2000 yıldır insanlığın bilgileri dahilinde. Yani bu şaşırtıcı bir şey değil. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Hakikatle hurafe, tarihle hurafe, bilimle hurafe arasındaki ilişki bizlerin, yani biraz ciddi bir biçimde bu konuları düşünmeye çalışan, anlamaya çalışan insanların ben hakikatten yanayım, hurafelere karşıyım diyebileceği kadar basit değildir. Zaten bir insan mitosla, hurafeyle kolay baş edebileceğini zannediyorsa onun hakikatin özünden devşirdiği pay çok az demektir.
Peki. Bir reklam arası verelim.